Yatırımcılar, altın e, bayağı bir yükseldi. Buradan kar realizasyonlarını deneyecektir.
Yani bir S M S yaptırıyoruz.
O nedenle hemen e, altın gold euro yakaladım burada.
Peki, sinyal isteğiniz oluyor mu?
E, bununla ilgili bir yemlemeyle başlıyorum.
Yani bizim biz yapmadan S M S sinyalleri alabiliyorsunuz.
Open positions, evet. Şimdi girdiğim miktar beş dolar yüz bin on üç nokta iki yüz yetmiş dokuzdan ve burada izlemeye alıyorum.
Yani bunu bu şekilde diyorum. S M S sinyalleri ama
Burayı da altına getirelim. Fark etmez. Euro da olsa olur. Şurayı da iki yüz elli dolara getirelim. Evet, iki yüz yetmiş dokuzdan aşağı doğru bağladığım altın
peki yani, yani e, aynı aynı şeyleri konuşamadık maalesef İbrahim. Oldu. İyi günler diliyorum size de.
bayağı bir aşağıda kapanacak herhalde. Evet, yüz altmış iki son üç basamağı okuyorum.
İbrahim İsmail.
yüz altmış ikiden kapattı. Şimdi, e, yine iki yüz elli dolarla burada bir fırsat yaratmaya çalışacağız. O yüzden de bekliyorum. Bayağı bir çünkü düşüş gerçekleşti. Ancak yine de düşüyor. Görüyorsunuz nasıl, e, binin üzerine kendini attığından dolayı, e, otomatik kar realizasyonları devreye giriyor. Ve, e, turbolarda çok büyük fırsat oluyor bu bizim için. Hemen üç yüz on sekizden birkaç tane hatta açabiliriz. Fırsat fırsat ki ikinciyi açamadık bile. Bir de açalım. Sıkıntı yok. Burada para var. Bu parayı almak önemli. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi, e, bir dakikalık bir, iki, üç, dört, beş ve altı işlem açtım. Şu anda, e, sadece biri kârda görüyorsunuz ama, e, bunun gerisin geri gideceğine inanıyorum. Ve bekliyoruz bakalım, e, pozisyonların sonunda kaç tane pozisyonu kazanabileceğiz. Görüyorsunuz. Evet, şu anda bir kayıp bir kazanç. İki kayıp oldu. Yok, evet. Bir kayıp bir kazançtayız şu anda. Evet, dediğim gibi. Şimdi iki kazanç bir kayıptayız. Görüyorsunuz değil mi? Hiç panik yapmadım. Ve altmış saniyede yemleme stratejisini uygulayarak mükemmel bir iş çıkardım. Şimdi size biten pozisyonları da göstereceğim. Burada, e, net söyleyeyim, herhangi biri ispatlamamı isterse bu hesabın gerçek olduğuna dair bütün belgeleri de sunarım. E, lütfen bilip bilmeden kimse yorumlar yazmasınlar videonun altına. E, biz demo asla kullanmıyoruz işlemlerimizde. Bu benim şahsi hesabım. Evet, şimdi Biten pozisyonları açtım. Görüyorsunuz burada en altta beşlik denemem var. Onun bir üzerinde won var, görüyorsunuz kazanç. Onun bir üzerinde bir tane kaybımız var. Nazarlık diyelim buna. Ve onun üzerinde dört tane daha kazanç var. Toplamda yapmış olduğumuz işlemlere bakın değerli yatırımcılar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi işlemde bir kayıp, altı kazanç dakikalıkta. Neden dakikayı kullandım? Çünkü altın otuz saniyede sıkıntılar yaşatabilecek bir varlıktır. altmış saniyede e, toparlanmasını gerçekleştirip gerisin geri geldi ve e, bu şekilde de bu kazançları elde ettirmiş oldu bize. Teşekkür ediyoruz altına <laughs> ve F-Trade'e. Evet, bu kadar basit değerli yatırımcılar. Bugün yedi Ocak, saat Türkiye saatiyle on beş sıfır bir şu anda. Birazdan bu videoyu paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.